Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz VolkswagenPolo. B segmentinin Alman temsilcisi. Bana göre de B segmentinin en iyi araçlarından biri olan Volkswagen Polo'nun incelemesine geçeceğiz. Şimdi aracın incelemesine geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Karşımda bulunan araç Polo'nun otomatik vites seçeneğindeki en baz donanım paketine sahip olan Life paket. Şimdi bu araç Life paket olmasına rağmen, yani otomatik vitesler içindeki giriş seviyesi paket olmasına rağmen bence tercih edilebilecek tek paket. Diğer style paketlerde fiyatlar biraz daha yükseliyor. Ama bu araç hem fiyatı olarak hem donanım olarak gerçekten çok cazibeli bir hale geliyor. 1.0 3 silindirli turbo beslemeli motora sahip olan araç 95 beygir güç, 175 Nm tork sunuyor. Bu araç performansı ve yakıt değerleriyle beraber bence B segmentinin en optimum aracı. Life paketin ön tarafına geçtiğimizdeki detaylara bakalım. Aracın ön tarafında LED farlar bulunuyor. Ön tarafta plakanın altında hemen yine bizi park sensörlerimiz karşılıyor. Bu araçlarda ön park sensörü standart olarak geliyor. Herhangi bir LED şerit aydınlatma bulunmuyor. Yani Golf 8'lerde ve 8.5'larda gelen LED barlar bu araçlarda bulunmuyor. Biliyorsunuz bu araçlar aslında makyajlı kasayla olarak geldi. Yani yeni kasa değil bunlar. Makyajlandığı için ufak tefek değişikliklerle tekrar piyasaya sunuldu. Ön tarafta Volkswagen ambleminin hemen yan tarafında sol tarafı açık, sağ tarafı kapalı bir havalandırma ızgaralarımız mevcut. Herhangi bir otomatik açılır kapanır bir ızgara mevcut değil. Burada tasarım benim biraz garibime gitti. Yani ön tarafın yarısının kapalı, yarısının da açık olması bir gariplik sunuyor. Hatta arkadaşıma bu aracı aldığımızda ön tarafın panjuru kırık zannetmişti. Ben de kendisi uyarmıştım. Herhangi bir kırık yok. Sadece burada böyle bir tasarım tercih edilmiş. Havalandırmayı sol taraftan yapıyor. Ön taraftaki diğer detaylara baktığımızda park sensörünün bulunduğu taraf ve tamponun çoğunluğu plastik olarak karşımıza çıkıyor. Burada kaputun ön tarafındaki çizgiler gerçekten bir agresiflik sunuyor. Aracın içine oturduğunuzda da sizi biraz daha yüksekte bir sürüş yapıyormuş hissi veriyor. Gerçekten bu aracın ön tasarımı gayet oturaklı. Çok agresif, çok iddialı bir tasarımı yok. Klasik bir Volkswagen tasarımı, gayet oturaklı, güzel bir araç tasarlanmış. Ben bu aracı yıllar boyunca ara ara kullandım. Gerçekten de çok memnun kaldım. Life paket olmasına rağmen burada elektrikli katlanır bir aynamız mevcut. Aynı zamanda aynalarda ısıtmalar da bu araçta standart olarak sunuluyor. Yan taraftan tasarıma baktığımızda yıllardır Polo'nun değişmeyen bir tasarımı var. Ben çok beğeniyorum. Yani bu segmentte gayet güzel bir tokluk sunuyor size. Bu aracın tasarımını çok iddialı bulmasam da genel hatlarıyla beraber gerçekten çok beğeniyorum. Arka tarafa geldiğimizde makyajla beraber buradaki tek parça bulunan stoplar iki parça şeklinde tasarlanmış. Arka tarafta bizi arka park sensörü ve amblemin altında gizlenmiş şekilde bulunan geri görüş kamerası karşılıyor. Bu araçlarda geri görüş kamerası da standart olarak sunuluyor. Hemen reflektörlerin altında da iki adet egzoz çıkışı görünümü verilen bir plastik mevcut. Burada herhangi bir egzozumuz yok. Çift taraflı uzaktan baktığınızda egzoz varmış gibi bir vibe yaratıyor size. Ancak burada herhangi bir egzoz çıkışı mevcut değil. Şimdi bagajı açalım. Bagajı açtığımızda bizi burada 351 litrelik bir hacim karşılıyor. Sol tarafta bir adet eşya saklama alanı var. Ama çok geniş bir saklama alanı mevcut değil. Derinliği de ortalama seviyede. Yani buraya bir yangın tüpü ya da bir yıkama şampuanı gibi bir şey ancak koyabilirsiniz. Sağ tarafta herhangi bir bölmemiz yok. Burada bagajın sağ üstünde tek taraflı bir aydınlatmamız mevcut. Sol tarafta da yine bir aydınlatmamız mevcut değil. Koltuklar 60'a 40 oranında yatıyor. Düz bir hacim sizi karşılamıyor burada. Ama yine eşya yüklerken size bir konfor sunabiliyor. Burada bölmeyi kaldırdığımızda yarım boy stepne bizi karşılıyor.
Şimdi bu araçlar standart olarak Nexen markasıyla geliyor. Bu konuda bir eleştirim var. Yani Nexen markalı lastikleri ben bir türlü alışamadım. <laughs> Gerçekten yani araç yol tutmuyor gibi oluyor. Lastikleri eğer durumunuz varsa değiştirmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlarım bu konuda şikayetçi. Yol tutuşunda özellikle sıcak havalarda, kaygan zeminlerde yol tutuşu bu lastiklerin biraz kötü, bilginiz olsun. Şimdi bagajı kapatalım ve arka tarafa geçelim. Arka tarafa geldiğimizde kapıyı açtığımızda bizi ilk karşılayan kapının üst bölümünde sert bir plastik mevcut. Burası B segmenti göz önüne alındığında normal olarak karşılanabilir. Bu üst tarafta sert plastik kullanılmışken alt tarafa indiğimizde kol dayamanın olduğu tarafta yine deri görünümlü bir sert plastik bizi karşılıyor. Burada herhangi bir kaplama bulunmuyor. Yani arka tarafın kapılarında herhangi bir kaplama yok. Çok geniş olmayan bir cep bizi karşılıyor. Koltuklara baktığımızda ben bu koltukların kumaşını, kalitesini beğeniyorum. Sadece şu petekli desenden dolayı buraya herhangi bir şey döküldüğünde temizlemesi bir tık zor oluyor. Onun haricinde konforunu ben beğeniyorum. İki tarafta da Isofix bağlantılarımız bu araçta mevcut. Burada bayağı yüksek bir şaft tüneli bizi karşılıyor. Hemen şaft tünelinin üstünde de iki adet Type-C var. Bu araç makyajlanmasına rağmen teknolojik olarak 2004-2005 yılını gayet güzel yakalamış. Şimdi bu araçlarda Type-C, iki adet Type-C bulunması gerçekten çok önemli. Yani Mercedes C, 2024 model Mercedes C'lerde arka tarafta geçtim iki tane Type-C çıkışını, tek bir Type-C çıkışı bile bulunmuyor. Ama burada bir eleştirim daha olacak. Arka tarafta herhangi bir havalandırma bulunmuyor. Tamam, B segmenti bir araç bu. Ancak burada bir havalandırma çıkışını koymalarını isterdim. Ama herhangi bir eleştirim bu konuda maalesef olmayacak. Çünkü B segmenti düşünüldüğünde gayet normal karşılıyorum. Şimdi benim boyum 1.82. Sürücü tarafı bana göre ayarlı. O halde arka tarafa geçtiğimde dizlerim maalesef tam sınırda kalıyor. Gerçi B segmentinde standart bir diz mesafesi sunuyor ama burada biraz daha hacmi genişletebilselerdi çok daha iyi olabilirdi. Ama B segmentinde gayet yeterli bir hacim sunuyor. Mesafesine geldiğimizde ise benim boyuma rağmen burada yaklaşık 4 parmaklı bir mesafe var. Burada baş mesafesinde konusunda herhangi bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Ama diz mesafesinde aynı şeyi söyleyemem. Tabii burada benim sürüş pozisyonumdan kaynaklı daralma da mevcut. Bazı insanlar biraz daha öne yakın kullandığında arkadaki hacim biraz daha genişleyebilir. Ama benim kullanımda maalesef arka taraftaki hacim daralıyor. Ön tarafa geçelim. Asıl arabanın güzel yanı ön tarafta. Hem donanımıyla hem tasarımıyla gerçekten çok beğeneceksiniz. Ön tarafta kapıyı açtığımızda arka kapılarda bulunduğu gibi maalesef burada üst taraflarda sert plastik bizi karşılamaya devam ediyor. Ancak burada kol dayamanın bulunduğu bölümde kumaş kaplama bulunmuş. Bu kumaş kaplama biraz leke tutabiliyor. Kumaş kaplamayı temizlemenizi tavsiye ederim. Çünkü burası belli bir süre sonra leke tuttuğunda beyazlayıp kötü bir görüntüye sahip oluyor. Bahsetmiştim, aynalar tamamen elektrikli aynalar bulunuyor. Burada hem ısıtma hem de elektrik katlanır aynanın ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Instagram'da bir Renault Tayland'la ilgili Reels atmıştım. Yaklaşık 150 bin izlenmeye ulaştı. Alta gelen yorumları gördükçe şok oluyorum. Yani bu fiyatlara sunulan araçlarda şu donanımları bulunması gerekiyor. Kapının altına indiğimizde ise burada geniş bir cep bizi karşılıyor. Burada kullanışlı gayet iyi. Buraya yaklaşık 3 tane pet şişe atabilirsiniz. Saklama olarak size geniş bir hacim sunuyor. Burada herhangi bir kaplamamız da mevcut değil. Ön tarafa geçtiğimizde direkt konsoldan başlayalım. Burada sol tarafta far ayar kumandalarının olduğu bölüm mevcut. Far yükseklikleri burada manuel olarak ayarlanıyor. LED far olmasına rağmen yüksekliği manuel ayarlanmak biraz garibime gitti açıkçası. Burada kaplamalar piyano böyle kaplamalı. Garip Bir karbon kaplama havası vermişler ama burada herhangi bir karbon kaplama yok. Burası tamamen piyonik kaplamayla döşenmiş. Orta tarafta bir kol dayamamız mevcut. Bu kol dayama yükseklik ayarlı değil maalesef. Ama ileri geri olarak ayarlayabiliyorsunuz. Burada kol dayamanın ortasında bulunan saklama alanı çok derin ama genişlik olarak maalesef aşırı bir genişlik size sunmuyor. Ama gayet derin bir kol dayama alanı mevcut burada. Orta tarafta iki adet de bardaklık mevcut ama bu bardaklar çok geniş değil. Yani bu Volkswagen orijinal küllüğü anca sığabiliyor ya da bir pet şişe. Onun haricinde bir Starbucks'tan aldığınız termoslar burada bazıları sığamıyor. Yolcu kapısındaki saklama alanı da gayet geniş. Yani yolcu ve şoför tarafındaki saklama alanları birebir aynı. Size bahsettiğim olay da bakın burada. Bu döşeme biraz kirlenmiş. Lekeme çok müsait bir döşeme. Dediğim gibi bunun bakımını düzenli yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa burası bembeyaz bir hal alıyor. Şimdi torpidoyu açtığımızda ise burada herhangi bir kaplaması olmayan torpido bizi karşılıyor. Herhangi bir soğutma da yok bu araçlarda. Ama torpidosu genişlik olarak gayet geniş. Burada eşyalarını saklayabileceğiniz bir tane bölüm. Aynı zamanda derin bir torpidosu var bu aracın. Bu araç makyajlandığı için vites tasarımı aynı kalmış. Yeni nesil tuşlu vitesler bu araçlarda bulunmuyor. Hemen vitesin arka bölümünde ise burada kablosuz şarjımız mevcut. Yani dediğim gibi B segmentinde kablosuz şarj sunması gerçekten çok güzel bir özellik. Şimdi gelelim asıl bu aracın en güzel yanlarından biri. Direksiyon üzerindeki tuş takımlara geldiğimizde sol tarafta hız sabitleyici ile hız sınırlayıcıyı ayarlayabildiğimiz kumanda grubu bulunuyor. Sağ tarafta da medya ekranını, bilgi eğlence ekranının ayarlarını yaptığımız tuş takımları mevcut. Orta tarafta hayat ekrana geldiğimizde ise burada sol tarafta hararet göstergesi, sağ tarafta ise depo göstergemiz mevcut. Orta taraftaki ekranın tüm ayarlarını bu direksiyonun sağında bulunan tuş takımıyla gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada sol tarafa aldığımızda ekranın ortasında asistanlar kısmına, sürüş bilgilerine, araç durumuna, telefona, yani buradaki medya ekranını orta kısmını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yine sürüş bilgilerine girdiğimizde menzile, hızı, yağ sıcaklığı dediğimiz birçok bilgiyi bu ekrandan ulaşabiliyorsunuz. Burada View tuşuna bastığımızda ise ortadaki ekranı 3 kademe şeklinde bize basitleştirerek gösterebiliyor. Bu bir görünüş. İkinci görünüşümüz daha deminki görünüşümüze geçiyor. Üçüncü görünüşümüz ise tamamen sade, basit tek bir bilgiyi aldığınız ekrana geçiyor. Şimdi gelelim orta ekrana. Gerçekten bu aracın ben orta ekranını çok beğeniyorum. Bu araçlarda Apple CarPlay, Android Auto standart olarak geliyor. Tüm Life donanım paketlerinde kablolu şekilde Apple CarPlay ve Android Auto'yu bağlayabiliyorsunuz. Sağ altta bulunan menü tuşuyla aracın diğer ayarlarını yapabildiğimiz sekmeye girebiliyorsunuz. Tepki hızları, aracın dokunmatik hissiyatı gayet iyi. Buradan tüm araç ayarlarını, menüleri, ses, müzik ayarlarını tamamını yapabiliyorsunuz. Ekran gerçekten hem çözünürlüğü hem de parlaklığı gayet güzel. Çok başarılı. Tepkisel olarak da dokunmatik hissiyatı B segmentinin herhalde en iyisi. Bir de geri görüş kamerasının çözünürlüğüne bakalım. Geri vitesi taktığımızda burada geniş bir ekranda geri görüş kamerası bizi karşılıyor. Geri görüş kamerasının çözünürlüğü bir tık daha iyi olabilirdi. Ancak ekran büyüklüğünden dolayı burada gayet güzel bir görüş açısına sahipsiniz. Bu araçta hem ön park sensörü olması hem de geri görüş kamerası olması B segmentinde gerçekten öne çıkıyor. Gayet sezgisel, güzel çalışan bir park sensörü burada mevcut. Klima Kısmına gelirsek de burada Volkswagen hem fiziksel görünümlü olmasına rağmen dokunmatik bir klima ayar menüsü burada bulunuyor. Ben buranın dokunmatik hissiyatını gerçekten çok beğeniyorum. Kullanılması çok sezgisel. İlk gün alışıyorsunuz bu araca. Burada fan ayarlarını yaptığımız, sağ ve sol tarafta da dokunmatik olarak sıcaklık ayarlarını yaptığımız menü bulunuyor. Buranın ben klima kontrol menüsünü çok beğeniyorum. Gerçekten yeni nesil Golf'lerden çok çok daha iyi bir kontrol menüsü size sunuyor. Maalesef burada orta ekrana klima menülerine atıldığında çok kullanışlı olmuyor. Ama Volkswagen Polo'larda hala burada fiziksel görünümlü dokunmatik ekranlar sayesinde klima ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Unuttuğum bir özellik daha var. Şimdi aklıma geldi. Aslında bunu en baştan sunacaktım. Eskiden Passat'larda, Jetta'larda standart bulunan gözlük bölümü de bu araçlarda bulunması gerçekten beni şaşırttı. Burada güneş gözlüğünüzü ya da numaralı gözlüklerinizi de koyabilirsiniz. Bu bölümü ben gerçekten çok beğeniyorum. Keşke tüm araçlarda hala standart olarak sunulsa ama artık araçlarda artık burası kullanılmıyor. Araçlarda herhangi bir cam tavan mevcut değil. Döşemesi 5 şeklinde, gayet açık bir renk kullanılmış. Aracı da ferah gösteriyor. Ben bu aracın tasarımını genel olarak beğeniyorum. Sürücü tarafından görüntü de bu. Şimdi kokpit görüntüsünü gördüğümüze göre sürüşe geçebiliriz. Sürüşte hem otobana çıkacağız hem şehir içine çıkacağız. Böylelikle aracın tüm detaylarını size rahatlıkla anlatabileceğim. Şimdi sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi Bursa otobanında testimize başladık. Öncelikle otoban testini yapacağız. Yani otoban süratlerinde bu araç rüzgar sesi alıyor mu, yol sesi alıyor mu, alıyorsa da kaç kilometre hızdan sonra alıyor, bunları değerlendireceğiz. Otoban testi bittikten sonra, tamamladıktan sonra da Bursa şehir içine gireceğiz. Hem şehir içi trafiğindeki yakıt performansını göreceğiz, hem de konforundan size bahsedeceğim. Şimdi Bursa otobanındaki testimize başlayalım. Başlamadan önce dediğim gibi bu araçta 1.0 turbo besli bir motor var. Bu motor 95 beygir güç, 175 Nm tork sunuyor. Bu araçta herhangi bir mild hibrit desteği bulunmuyor. Yani herhangi bir ETSI motor kodlu araçlarda bulunan mild sistemi bu araçlarda bulunmuyor. Bunun da nedeni bu araçlar 2017-2018'de trafiğe çıktı, makyajlanarak günümüze kadar geldi. Şu an makyaj kasasında bulunuyoruz. Bu araçların aynı zamanda 2024 yılından sonra CSR2 kurallarına uygun modelleri geldi. CSR2 modelinde bir önceki, yani şu an benim kullandığım 2022-2023 modellerden farkı, bu ortadaki hayati ekran maalesef küçüldü. Onun haricinde bu orta bölümde bulunan ekranımız da küçüldü. Bunun nedeni de CSR2 kurallarında şerit takip, aslında şerit takip değil, şeritte tutma asistanı bu. Yani şeridi ortalamıyor aslında. O özellik geldi. Aynı zamanda çarpışma önleme sistemi geldi bu araçlara. Ama CSR2'ye sahip olmayan araçlarda ortada güzel bir hayati ekranımız, sağ tarafta bulunan orta bilgi ekranı da gayet güzel, geniş bir ekranımız var. Hem şehir içi performansı hem de uzun yolda otoban sürüşlerinde asla sizi yormuyor. Bu araç B segmentindeki en mantıklı araçlardan biri. Hatta bence en mantıklısı. Hem daha güvenli hem de daha çok konfor sunuyor bu araç. Şimdi bu aracın B segmentindeki rakiplerine bakarsak yine VAG grubunda Seat Ibiza, Skoda Scala var. Fransız grubuna gelirsek de Clio'lar karşımıza çıkıyor. Kore grubunda da i20'ler var. Bunların içindeki en donanımlı araçlardan biri de Polo. Diğer firmalarda da yine donanım, yüksek donanıma sahip araçlar var. Mesela Clio'nun Esprit Alpine gerçekten çok donanımlı bir araç. Ancak Polo bu segmentteki rakiplerine bakarsak bence premium kalıyor neredeyse. Şimdi aracın yol sesine bakalım. 125 km hızla gidiyorum. Yani 120-125 ile gittiğimde yol sesi çok az. Yani rakiplerine göre az. Ama rüzgar sesi 120'den sonra artıyor. Yani rüzgar sesi biraz alıyor. Şimdi biraz daha gaza bastığımızda bakalım ne yapıyor.
140'tan sonra rüzgar sesi daha da artmaya başlıyor. 150'den sonra artık biraz rahatsız etmeye başlıyor. Ama segmentine baktığımızda yalıtımdan dolayı segmentindeki rakipler 140 ile 150'ye gittiğimizde çok çok daha fazla bir rüzgar sesi alıyor. Aracın donanım olarak bahsetmem gerekirse araçta 7 ileri bir DSG şanzıman var. Bu 7 ileri DSG şanzıman tüm sorunlarından arındırılmış bir şanzıman. Ayrıca motoru da 3 silindirli olmasına rağmen segmentindeki diğer rakiplerine göre, mesela Peugeot 208'e göre, Opel Corsa'ya göre sorunsuz bir motor. Biliyorsunuz PSA grubunda kayış sorunları var. Birçok insanın başı yandı. Bu araçta herhangi öyle bir sorun yok. Renault'a geldiğimizde ise Renault grubundaysa titreşimli motor. Tamam, 3 silindir motorların tamamı neredeyse titreşim çalışıyor. Çalışma prensibinden dolayı var. Ama bu araçta en minimum şekilde titreşim mevcut. Diğer mesela Clio'lar, ki benim ailemde de Clio var. Clio kullanıyoruz. Dönem çok uyguna gelmişti. Clio almıştık. Ancak şu an baktığımızda sıfır Clio fiyatlarına yakın Polo'lara sahip olabiliyorsunuz. Şimdi bu aracın donanım olarak hız sabitleyici sunuyor, hız sınırlayıcıyı sunuyor. Çarpışma önleme sistemi bu araçlarda bulunmuyor. Orta ekrandaki çözünürlük çok güzel. Aynı zamanda bu bilgi eğlence sistemindeki ana ekranımızın çözünürlüğü, geçişleri, dokunmatik hissiyatı çok iyi, çok başarılı. Şimdi ben bu aracı yorumlamak için bayağı bir kullandım ki ben de yaklaşık 2 yıl boyunca da ara ara Polo'lar geldi. Polo kullandım. Onun için gayet güzel bir tecrübe sahibi oldum. Ve aracı ben agresif şekilde kullandım. Yaklaşık 3 gündür de kullandım. Yani günün yarısını bu araçta geçirdim. Şimdi buradaki orta ekrandan bir yakıt tasarrufumuza bakalım. Yani ortalama ne kadar yakmış bu araç? Ortalama 5000 kilometrenin sonucunda, yani burada otoban hızları ve şehir içindeki durkalk trafiği, özellikle iş çıkışı trafiğinde 6.6 litre yakmış. Ben bu araçla İstanbul'a gittim geldim bu hafta sonu. Hatta Instagram hesabımda paylaştım. Uzun yol testinde İstanbul otobanında yaptım. Orada 120'ye sabitlediğimde aracı 5,5 litreleri gördüm. Gidişte 120 ile gittim, ortalama 5,5 litre. İstanbul dönüşünde ise hiç dikkat etmedim. Yani İstanbul şehir merkezinden başladım. Bursa'daki evime gelene kadar hem otoban hızlarında, yani 140-150 ile geldim Bursa otobanında. Hem de şehir içine girdim İstanbul'da. Şehir içi trafiğinde kaldığımda 6,5 litreydi. Bu aracın ortalama yakıtı 6 litre civarında. Yani bu araçla siz 6 litre civarında çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Bu segmentinde herhalde en iyi yakıt değerlerini bu araç veriyor. Mesela Clio'da testini yapmıştım. Bir önceki videolarda görebilirsiniz. Aracın benim bu kullanımdaki sonucunda 7,5-8 litreler çıkmıştı. Yani gerçekten Clio'lar bu araçlara göre fazla yakıyor. Tabii ki yani kişiden kişiye değişiyor bu araçların yakıt tüketimleri, kullanımına bağlı. Ancak Polo benim kullanımda segmentindeki en düşük yakıta sahip araçlardan biri. i20 atmosfer motorlarını saymıyorum. Onlar herhalde 10-12 litreyle dolaşıp ve böylelikle hiç de performans vermeyen bir araçlar. Viraj performansa gelirsek bu araçlarda arka tarafta torsiyon bir süspansiyon bulunuyor. Torsiyon olmasına rağmen konforu gerçekten güzel.
Ben konforunu çok beğeniyorum bu aracı. Yani segmentinin en konforlu aracı kesinlikle Volkswagen Polo. Tabii yol tutuşunda torsiyondan dolayı bir tık zayıflık var. Ama segmentin içindeki yine en yol tutuşu iyi olan araçlardan biri. Şimdi bak. Görüyorsunuz ki üzerinde kışlık lastikler olmasına rağmen 130 km hızla bu virajı çok rahat alıyorum. Araçta led farlar da bulunuyor. Akşam sürüşlerinde led farlar gerçekten güzel bir aydınlatma sunuyor. Bu araçlarda eleştiri yapabileceğim birkaç nokta var. O da mesela ortada gösterdiğim mekanik el freni. Orta taraftaki mekanik el freni keşke diğer grupta bulunan araçlar gibi elektronik bir el freni olsaydı. Ama onun da sebebi belli. Bu araç yeni bir kasa değişimi yaşamadığı için makyajlı kasalarda herhangi bir elektronik el frenine geçilmedi. Hala mekanik bir el freni bulunuyor. Bu konuda bir eleştirim olabilir. Onun haricinde segment rakiplerini göze aldığımda, yani segmentindeki diğer rakipleriyle karşılaştırdığımda çok bir eleştirilecek tarafı yok açıkçası. Araçta kablosuz şarj bulunuyor. Android Auto veya CarPlay de bu araçlarda bulunuyor. Geri görüş kamerasının çözünürlüğü bence gayet iyi. Özellikle kameranın amblemin altında gizli şekilde ortaya çıkması çok güzel. Çünkü yağmurlu, çamurlu ortamlara girdiğinizde bu kameralar kirleniyor ki ben de biliyorsunuz üst serisi var. Onda kamera maalesef hala plakalının üstünde bulunuyor. Böylelikle kötü havalarda, özellikle çamurun çok olduğu ortamlara girdiğinizde görüşünüzü çok etkiliyor. Bu araçta kamera yine amblemin içine gizlenmiş şekilde siz geri vitesi taktığınızda kamerayla açılıyor ve böylece size temiz bir görüntü sunuyor. Direksiyonun malzeme kalitesi çok güzel. Çok tok bir direksiyon, kalın bir direksiyona sahip bu araç. Bu aracın ben gerçekten direksiyon kalitesini beğeniyorum. Çok basit bir kullanım var bu aracın. Gerçekten hani özellikle şehir içinde küçük B segmenti araç bakanların bence ilk tercih olması lazım bu aracın. Gayet tok bir malzeme sunulmuş. Ben bu herhangi bir trim sesi almadım ki bu araç yaklaşık 50.000 kilometreye geldi. Bir 20.000 kilometresi benim kullanımda oldu. Aile içinde kullandığımız bir araç bu. Gayet tok, güzel bir araç. Birçok aracı kullandım. Yani B segmentte kullanmadığım araç kalmadı gibi bir şey. Kesinlikle tavsiye edebileceğim modellerden biri bu. Donanım olarak da sizin neredeyse aradığınız her şeyi sunuyor. Yani benim aradığım ne var abi? Bu yeni nesilde CarPlay insanlar arıyor. Kablosuz şarj benim çok önemli değil çünkü daha efektif çalışan bir kablosuz şarj sistemiyle tanışmadım. Tüm kablosuz şarjlar telefonları aşırı ısıtıyor. Ben kullanmıyorum. Type-C girişleri mevcut. Type-C girişlerinden telefonumu şarj edebiliyorum. Geri görüş kamerasını insanlar arıyor. Park ederken özellikle rahatlık sunuyor. Bu araçları genelde şehir içi kullanımlarda ve ilk defa araç sahibi olacak kişiler tercih ediyor. Onun için geri görüş kamerası bu araçlar için çok önemli. Ön park sensörü bu araçlarda bulunuyor. Bazı modellerde önce incelemesinde yaptığım mesela C4X'te Feel paketinde geri görüş kamerası bulunuyor ancak ön park sensörü bulunmuyor. Yani bu araçlara acemiler de binebilir. Ondan bir ön park sensörünü koymaları gerçekten iyi oluyor. Özellikle bu araçların ikinci el piyasası da çok kuvvetli. Gerçekten hani bir reşit altın gibi bir şey. Özellikle aracı aldığınızda ben bir yıl içinde satmayı düşünüyorum ya değer kaybı yaşar mıyım dediğiniz konuda Volkswagen Polo'nun eli çok sağlam. Çünkü ikinci el piyasası çok güçlü bir araç. Yani ben her yıl neredeyse değiştiriyorum Polo'yu. Bizim aile içindeki Polo'ları.
Ve satış süresi çok hızlı. Değerini kaybetmiyor. Türkiye'de neredeyse hiçbir mal değerini kaybetmiyor gibi gözüküyor ama aslında paranın değeri kayboluyor. Ama bu araçlar diğer rakiplerine göre ikinci elinde çok kuvvetli. Yani satış süreleri çok hızlı. Özellikle yeni başlayanlar, şehir içindeki ilk aracını almak isteyenler, başım ağrımasın sorunsuz bir araç deneyimi istiyorum, malzeme kalitesi daha kaliteli olsun dediklerindeki ilk tercihleri bence Volkswagen Polo olmalı. Gönül rahatlığıyla bu aracı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bu araçları ben uzun uzun kullandım. Bu deneyimler sonucunda size fikirlerimi yansıtıyorum. Tabii ki herkesin fikri farklı olabilir, düşünceleri farklı olabilir. Ama bu segmentteki rakipsiz araçlardan biri bence. Hatta biri. Bence bu segmentte rakibi yok bu aracın. Daha uygun alternatif çözümleri var. Ancak dediğim gibi yani sıfır almak zorunda değilsiniz. Başka markalarda sıfır alabileceğiniz fiyatlara bu araçların gerçekten 15 binde, 20 binde çok temiz kullanılmış modelleri var. Kesinlikle Volkswagen Polo'ya bakmanızı öneririm ben. Test sürüşüne çıkın, aracı bir inceleyin. Bir yaklaşık bir 50-100 km kullanma fırsatı sağlayabilirseniz bir kullanın. Ondan sonra fikirleriniz çok değişecek. Uzun yıllar kullanabileceğiniz sorunsuz araçlardan biri. Gerçekten ben Volkswagen Polo'yu çok beğeniyorum. Zamanında öğrenciler alırdı ilk araçlarını. Sorunsuz kullanırlardı. Maalesef şimdi öğrenciler bu araçlara erişemiyorlar. Süspansiyon kalitesinden bahsetmiştim. Süspansiyon kalitesi gerçekten çok başarılı. Yani sönümlemesi, yoldaki o bozukları gayet güzel sönümlüyor. Dediğim gibi pamuk gibi bir araba. Makyajlı kasası olmasına rağmen teknolojik olarak da yeni nesile uyum sağlamış. Mesela ön tarafta iki adet Type-C çıkışımız var. Type-C çıkışla hem telefonunuzu Apple CarPlay olarak, Android'de de Android olan araca bağlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün konuğumuz da Volkswagen Polo'ydu. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı, fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.